Bu senin için Bertram. Aa, hemen harekete geçmezsen bu son sayı olabilir.
Fotoğrafımı kapak yapmazlarsa onlara beş kuruş yok.
Zuri! Beni itekleyip durma artık.
İteklemiyorum. Sadece arkandan hızlı yürüyorum.
Suriye Noel'de istediği hayvan dürtme çubuğunu almadığım için sevinmelisin.
Hey Ravi, gel hadi.
Nereye?
Aa! Hay aksi.
Hay aksi.
Hey, çok kötüsün.
Çabalıyorum. Teşekkür ederim. Tony, fazlalıkları taşır mısın?
O bir otel görevlisi, plastik cerrah değil.
Aa, affedersin Bertram.
Merhaba Bertie. Orada olduğunu bilmiyordum.
İstediğim de buydu.
Aa, seni seni. <laughs> Onu ben alayım. Benim gözde yeni saç ürünüm var. Yapıştır gitsin. Sıra dışı saç modelini bekliyorum. Gözünü açsan iyi olur.
Eğer onu görürsem hemen polisi arayacağım.
Kapansın, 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 kapansın.
Oo. Ih, biri burayı fena halde kokutmuş.
Bu Zeus'un yeni kolonyası Wolfwind.
Wolfwind köpekler için mi? Eski erkek arkadaşım kullanırdı. Aslında gayet normal.
Sırtıma dokunan şey de ne? Bu oldukça rahatsız edici.
Ne değil, kim olacak o? Ve bu his karşılıklı.